Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün ne Roblox Survive the Killer oynayacağız. Bugün bir katil olacak. Bu katilden kaçmaya çalışacağız. Evet, mesela şimdi oyunumuzu izleyelim. Şimdi Granny. Granny teyzemiz, babaannemiz. Tabii ki de katil olmuş her zamanki gibi. Oyun çok kaliteli bir oyun. Bir kişi katil seçiliyor. Bu katil e, diğer insanları öldürmeye çalışıyor. Ama bize beş dakika veriliyor. Bu beş dakika içerisinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ve eğer kaçamazsak, birisi yani katil bizi vurarsa, katil bize vurursa biz yere düşüyoruz. Katil vurduğu kişi yer vurduğu kişinin yakınındaysa no camping yazıyor. Yani kamp yapma yazıyor. Ama katil ondan uzaklaşınca e, yerde olan kişinin canı düşüyor ama no camping'de olan kişi ölmüyor, canı azalmıyor. Bu arada sıkıştı burada. Hakikaten sıkıştı. <laughs> Ya sıkıştı adam, baga girdi. Neyse, öbürlerini izleyelim. Oyunumuz, oyunda iki ya da üç kalbi var. Ben onu tam anlayamadım. Ama büyük ihtimalle iki kalbi var. Katil bir kere vurduğunda yere düşürüz. Bir ki eğer diğer insanlar bizi kurtarırsa kalkıyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Bu şekilde yürüyoruz. Yani yara almış, yaralanmış, hasar almış şekilde gidiyoruz. Bir daha vurulduğumuzda ise yine birisi kalkıyor, kaldırıyor. Sonra ölüyoruz. Kaldırmaya çalışırken ölüyoruz. Ya da no, katil bizden uzaklaşınca bizi kimse kurtarmaya gelmediğinde, gelmezse bizim canımız azalıyor ve ölüyoruz. Mesela diyor ki kapılar bir dakika içerisinde açılacaktır diyor. Aa bak mesela burada kapı var, adam pusu kurmuş. Maşallah. Bu arada oyunda şöyle bir şey var. Yere katil size vurduktan sonra eğer kapıya yakınsanız, kapılar açıldıysa yakınsanız ona da siz sürünerek kapı, kapıdan dışarı çıkabiliyorsunuz. Böyle bir bug var oyunda. Ama belki güncelleme gelmiştir. Kaldırmışlardır diye umuyorum, tahmin ediyorum ama bence kaldıramamışlardır. Fark etmemişlerdir.
Evet, kovalıyor. Neyse oyunumuz başlasın. Ben de geleyim. Bu arada arkadaşlar şuradan Bu arada arkadaşlar burada silah katil oluyor. Katil seçebiliyoruz. Oyunun bize kendiliğinden vermiş oldukları katil, katiller var. Ben hangisini seçeyim? Şunu seçeyim. Bu, bunu merak ettim. Silahlar. Ben bunu kodla almıştım da hangi kodlu unuttum eskiden. Önceden aldım ben bu kodu. Bunu nasıl aldım ben de bilmiyorum. Ama büyük ihtimal sevgililer gününde almışımdır. Ben ama Zebra Knife'ı seçiyorum. Daha güzel. Bana göre. Hmm. Katil bulmuş. beş kişi öldürmüş. Diğer ikisi kaçmış. Bu arada oyunda şöyle kabinler var. Bu kabinler de bizim. Bu kabinimiz de bizim. Hemen girelim. Burada yatıp uyuyabiliyoruz. Kalkabiliyoruz. Aa bir dakika, bu ne? Ha, buradan katil matil seçiyorsun. Buradan da kılıcını seçiyorsun. Buraya rafa koyuyorsun. İstediğin kılıcı buraya rafa koyuyorsun. Yatıp kalkabiliyorsun buradan yani. İyi bir şey. Burada da doğuyoruz. Oyun bittiğinde mesela burada doğuyoruz. Güzel bence. Oyunumuz beş saniye içerisinde başlıyor. Hadi bakalım. Aa, harita seçecekmişiz. Hangisini olsun? Willow Mars. Bence bu. Evet, katil seçiliyor. Umarım ben gelirim. Umarım, umarım. Hadi, hadi. Ya hayır. <laughs> Ya Mikail. Ana. Chucky geldi arkadaşlar. Chucky. Kaçın. Kaçın. Tipini sevdiğim kaçın. Ee, bir dakika. Şunlar ne? Aa. Ne? E, dolaplar var. Aa, dolaplara saklanalım. Dolaba, dolaba saklanalım. Dolaba, dolaba. Ama ben de şuradan gözüküyorum ki. Killer umarım burada değilsin. Değil. Aa, korktum ya. Meşale beni korkuttu. Orada mı? Yok. Nerede o ki? Ee, umarım bana gelmez. Ya ben de anlamadım. Şu chat'i kapatalım.
Aa, sandık. Alalım. Bu arada galiba bunları toplayınca oyun başında göre oyunun sonunda göreceğiz. Umarım güzel bir şeyler yapılabiliyor, yap yapıyoruzdur. Ben bunları topluyorum çünkü. Ama topladım, bitirdim. Nerede? Nerede? Yok burada. E arkadaşlar, Chucky nerede? Biri bana söyleyebilir mi? Chucky nerede? Ay, ay böyle oynayayım. Çık kamera. Uy, çok çok şey gözüküyor. Sanki sadece iç kamerada oynayabiliyorsun gibi gözüküyor. Çok güzel ama. Oyunun grafikleri bence çok iyi. Allah, katil orada gördüm. Chucky'miz orada. <coughs> Gelin benim kaşur tuşur diyeceğiz. Ben katilin sesini duymak için oyun sesini açıyorum. Aha, biri öldü orada. Help istiyor. Ah, koş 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 koş. Ben niye yere eğildim? Orada. Orada orada orada. Şşş, beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi. Ah. Ablam gel. Ablam gel. Aa, kaç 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 kaç. Aa. Ne gülüyorsun? Kime güldün? Komik bir şey mi var burada? Komik bir şey varsa bize de söyle oğlum. Dolaba saklanacağım. Dolaba. Gir dolaba. Ya oğlum bir de gerilim müziği veriyorlar arkaya. Aa. Öldük. Kazandık mı? Aa. Ana. Aa bak, oyunda topladığımız şeyler var. Bu topladığımız eşyaları da satabiliyoruz. Çöp olarak bunlar. Aa, aslında çok iyi la. Şey gibi. Ee, dünyamızı tertemiz yapalım gibi. Sandık almıştım ben. Sandık açabiliyor muyum? Ona da mı para istiyor? Puh. Uy, en değerlisi Nokius River. Ondan bir öncekisi Katakalisim. Nasıl okunuyor lan? Açamıyorum, param yok. Ne yapalım? Satalım. Hepsini. Kaç etti ki? otuz param mı vardı benim? Bakayım. Paramı nasıl görüyorum ben? Paramı nereden göreceğim yani? Param nerede? Ha. dört yüz yetmiş dört dört yüz yetmiş param yok. O kadar değil ya. O kadar az değil. Bu ne? Bunu açmaya çalışıyoruz. Bakalım ne geldi. Hiçbir şey. <laughs> Harita seçildi. Katil seçiliyor derken ben olamayacağım, bu kesin. Gene seçildi. Ya gene mi Chucky ama yeter ama ya. Başka bir şey gelsin.
Zaten gülüşünde bir komiklik. Neye gülüyorsan artık. Yani, yani sıfatımda bir şey varsa söyle. Hemen alalım şunları. Bu arada oyunda ikiz kardeşler var. üç yüz. Sadece kıyafeti değişik. Alalım şunu. E, hemen de biri öldü mü ya? Şaka mısın sen? Bak bekleme orada bak. Pusucu. Pusucu Chucky ya. Bak pusuyor orada. Bak gene gene birini aldı orada. Run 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 run. Nerede o? Orada. Oy biri daha gitti orada. Aa geliyor. Tamam oradaki herkes kurtuldu. Bana ver şunu. Ben şunları alayım yeter benim için. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Selametle. Kapıları üç saniye üç dakika içerisinde açılıyor. Ah, ah kutu aldım gene. Aslında benim param varmış. Ben önceki kutuyu niye açmadım? Ya açsaymışım keşke ya. Çantam dolu, okey. Aa burada kapı var. Bu kapının yerini unutmayalım. Kapı var burada. Kapının yerini unutmayalım. Ya gerilim müziği var bir de arkada korkutuyor beni. Aha. Pizza sipar... Konuşamadım. Pizza sipar... Eh, konuşamıyorum. Pizza siparişi verelim ya. Abicim ben oradan bir soda, bir ee, sucuklu kaşarlı sucuklu kaşarlı susamlı pizza istiyorum. Kaç lira ediyor? on bir lira. Ha, hadi görüşürüz. Şunu ver. Alamıyorum. Puh, alamıyorum. Aa telsiz. Pardon telefon. Telefon mu bıçak mı? Neyse artık. Almak isterdim de. Aa şurada bir şey gördüm. Şurada bir boru gördüm. Bunu alsam Chucky'nin kafasına geçirsem. Yukarı çıkalım hemen. Selamünaleyküm. Anam. Gene Chucky orada birini kesti. Çifte cinayet yaşandı orada. Aman tanrım. Ben kaçıyorum. Ya adam kamp kuruyor ama ya. Adam pusu kuruyor. Kardeşim pusu kurmak gibi bir şey değildir. Pusu kurma. Ne oluyor ya? Aa. Katil bana mı geliyor? Bana, bana mı öyle geliyor? Bana mı öyle geliyor?
Level, level on dört olacağım. Katil uzaklaşmıyor ya. Kapılar bir dakika içerisinde açılıyor mu? Koş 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 koş. Ben kaçarım abi, bana ne onlar. Ha abi hadi hadi görüşürüz. Ben gitmek istemiyorum, hayır. Bu dünyada sadece canını koruyacaksın, kendini. Sadece bu dünyada sadece öbürlerini korumayacaksın. Kendini de koruyacaksın kardeşim. Ama daha çok var. Daha bekliyoruz. Of. Aa geliyor, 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 geliyor. Aa geliyor. Hayır. Aa geliyor. Hayır. Kaç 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 kaç. Oğlum ben niye yavaş koşuyorum? Kardeş geliyor, koş. Hadi hadi hadi. Buradan çıkıyor. Katil orada mı ki? Nerede katil ya? Bir şey çalıyor. Ya çek şunu önümden. Ver şunu. Run, run, run. Koş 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 koş. Lan koşsana. Ya oğlum bu ne, kul kul yürüyeceğine koşsana. Oh çok şükür çıktım ya Rabbim. Şimdi ben bunu açmak istiyorum. Açabilir miyim? dört yüz elli dört yüz seksen dört param var. Açıyorum. Ne geliyor? Ne geldi? Aa! <gasps> Rare! Lan abi şunu seçseydim keşke. Gene iyi. altmış üç dolarım yani. Artı yirmi dört ye. Bu ne abi? Check for the price derken. Bakalım. Aa günlük görevlerimiz de var. Ne diyor? Ne diyorsun ya? Neyse. Çeviremeyeceğim. Şimdi bu şunu alıyorum. Şimdi o zebra knife yerine nerede benim? Zebra knife yerine şunu koyuyorum. Ha, tamam. Şimdi harita ses, harita, harita, harita. on dört sefer oldum orada. Skate Zone gelmiş. Gelmiş diyorum ya. Skate Zone'u açalım bence. Katil ben olayım, katil ben olayım, katil ben olayım. Lütfen, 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 lütfen. Hayır ya.
Ee, Slender. Slender Bey selamünaleyküm. Boyunuz çok, çok uzun. Ben ne? Bu ne? Kardeş olabiliriz bak. Kan bağım, kan bağımız, kan bağımız olabilir kardeş. Bak boylarımız uzun. Lütfen. Lütfen beni öldürme bak. Boylarımız uzun. Birlikte kardeş gibiyiz kardeşim. Tek canavar değil. <laughs> Burada ne oluyor? Aa bıçak. Slender'ın kalbine saplayacağım onu. Sonra kalbini çalacağım. Ah. Bu ne? Şişe ver. Tın. Lan adam oyundan çıktı. Yo çıkmamış. Bir dakika. Sinema salonunda neden bıçak var? Oğlum ışınlanmış. Aa sandık. Ver bana sandığı. Ama bir şey, ben onu deneyeceğim. Çünkü bilmiyorum, çok kolaymış ama. Kazma. Niye orada kazma vardı? Bu arada arkadaşlar bu videonun ikinci, ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmazsanız gerçekten çok... Lafımı niye bölüyorsun? Neyse. Şimdi bunu açamıyorum yani. Kaç tane gemi var ki? <laughs> İki tane gemim varmış, neyse. Abi şunu almak istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Spectrum. Aa ben ya ben diyorum ki kendime malı diyor ya. Hakikaten malım. Abicim az önce kutuda çıktı. Kutuda çıktı. Ben niye anladım? Bir daha böyle bir şey olursa şey yapacağım. Anında alacağım. Oha. Motor mu? Araba motoru. Sinemada. Allah Allah. yirmi bir dolar kazandım. Okey. Şimdi arkadaşlar bu arada bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı. Ya hayır. Ama yeter ama ya. Ana. Arkadaşlar demek ki zombi istilası başlıyor. Geçmiş olsun. Kaçın zombi olacağız. Bu adam sadece beyin, beyin yiyor. Bende beyin yok. <laughs> O yüzden beni yemez diye tahmin ediyorum. Ben aa altın. Maşallah altın var.
Şu an altın fiyatları da çok yükseldi. He, satsak şu an milyoner, milyoner oluruz. Milyoner. Benim yedi tane şey kurtarmam. Araba lastiği var. Benim yedi tane adam kurtarmam gerekiyor derken zombinin burada olması. Bak adam orada bak şey zombiye dönüşüyor. Dikkatli olun. Aa telefon ver ver iPhone. iPhone alayım. Gel. Aa! Geliyor. Lan! Gelsin. Koş la koş. Koş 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 koş. Tamam, bir adamı daha kurtardık. Bana mı geliyor? Bak kardeşim boylarımız uzun. Hayır. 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 Koş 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 koş. Ver şunu. Lan niye? Oğlum altındır o. Gerçek altındır. Saf altın değildir o. Saf altın diye almıyor adam. Ya yeter. Şu, şu boruyu adamın şeyini saplasak, kafasına saplasak. Nasıl olur? Nasıl fikir? Ben de öleceğim artık yani. Herke Oğlum adam çok seri oynuyor. Zombimiz orada. Geziniyor ortalık. Şu tarafa gitsem. Şu tarafa gideyim ben de. Ölmeyeyim. Daha dur şuraya gideyim. üç dakika kaldı. iki dakika kaldı bu arada. Kapıların açılmasına çok iyi. Katil genellikle buralarda geziyor. Galiba ama. Emin değilim. Altın var, saf altın. Gerçek altın. Ama alamıyorum. Çantamda. Atamıyoruz mu çantamdan bir tanesi? Keşke atabilsem ya. Bir katil birini arıyor ama bulamadı. Zaten bir kişi mi öldü şu an? Ana. Adamın adamın başın adamda ne var? Ana çok güzel lan. Demek ki adam yemeği o kadar seviyor ki başının üstünde yeri varmış. <laughs> Aa geliyor. Nerede geliyor? Bir yerde kırmızı oldu.
Ha, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Görmedim momal bizi. Bu kör. Bir dakika içerisinde açılıyor kapılar ama ben kapıların nerede olduklarının hakkında gram bir fikrim yok. Hakikaten. Görmedim bile kapıları ama şu tarafta olabileceğini tahmin ediyorum. Kimse ölmüyor şu an. bir, iki, üç, dört. Bir dakika, beş kişiyiz. Ne? Benim, benim, benim sayım, ben sayamıyorum. Evet. Aa orada. Aa beyler orada. Gelme gel, gelme adamı üstümüze getirtme. Aa geliyor. Lan adam herkesi öldürdü lan, beni de öldürdü. Lan help, lan help. Oğlum. Lan kurtarsana. Lan kurtar. Oh, şükür. Şükür. Tek bir çıkış mı var? Tek mi bir çıkış var? Şu an bacağım sakatlandı. Bacağım. Adam orada. Benim şu an. Aa, adam bana vurursa ölürüm. Koş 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 geliyor. Tamam. Tamam kurtuldum. Oh yes. Yes be. elli altı dolar kazanacağım. Al, oha altın otuz dolar. Şaka mısın? Çok iyi lan. Abi şu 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 dördü gelsin benim için iyi. Şu dördü gelsin benim için iyi. Ama ben gittim şunu aldım. Of, almasaydım keşke. <laughs> Satalım hepsini ve elli altı dolar kazandık. Ve yüz yetmiş beş para kazandık. Gerçekten para kazanma sistemi çok iyi olmuş. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar. Katil olamadık ama umarım ki, umarım başka bir videoda oluruz. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.